Sütlerimizi getirdim. Birazdan da e, birazdan da yatacağız. Ya anne, şimdi çok ufak bir şey demek istiyorum ya. Siz bizi nasıl tanıştınız? Ne? Ee, nasıl tanıştık? Evet, nasıl tanıştınız? Şimdi çocuklar, anlatıyoruz. Anlatalım mı? Anlat anlat. Şimdi çocuklar, bir okul günüydü. Evet. <coughs> Şu kitaplarımı da koyayım. Şu bilgisayarımı da koyayım şunu özel özel. Kırılır. Şekil. Evet, koyalım şunu da şöyle. Okey, bitmiştir. Yes. Oha, bunu ne konuşacağız var ya? Ne bakıyorsun? Yok bir şey. Neyse ben tuvalete gireyim. Evet, şurada eşyalarımdan çıkacağım. Hadi bakalım gidelim. Havlu nerede ya? Ha, burada. Tamam. Polis. Şimdi sen görürsün. Al bakayım. Ha, bir şey bileceğim. Ee, merhaba. Merhaba. Şey, ben buraya arkadaşımın kıyafetlerini yıkamaya gelmiştim de. Ee, öyle bir şey mi dedi sana? Evet evet öyle bir şey dedi. Evet, evet öyle bir şey dedi. Hı, tamam. Salak ya, hemen inanma. Şöyle koyalım. Aa, şöyle. O, o. Evet. Şurada koyalım. Okey, işte şimdi gidelim bakalım. Dırırı. O, açılmıyor. İmdat! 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 Ne oluyor ya? Allah Allah. Ama. Aa, senin burada ne işin var? Ya sen mi kilitledin? Ben ne yaptım be? Ben bir şey yapmadım. Evet evet yapmadım kesin. <gasps> İnanmıyorum. Oh, her şeyi mahvettin. Of, her şeyim gitti senin yüzünden. Ben bir şey yapmadım. Neyse. Olmuyor. Öf. Neyse. Akşam oldu, ben uyuyorum. Uyursan uyu. Neyse ya. Ben şu ödevi bitireyim. Aa, kesin vardır ödev yapmıştım. Ben uyuyorum. Ödev yaptım mı? Hayır. Yapsan inanmazsın zaten. Neyse uyuyorum ben. Uyu zaten. Neyse. Şunun kalemini alayım. Şöyle. Ben şunu kapatayım. Ben gidiyorum. Evet. Tamam. Ya.
Tamam, bitti ödev. Koyalım, yarın götüreceğim. Hadi koy. Ay ne oluyor be? Uf, rüya çok değişikti. Üstümü giyineyim gideyim. Ay. Uyandırsam mı acaba? Uyandırayım. Pislik çocuk. Ne? Hadi kalk gidiyoruz. Tamam. Ben okul kıyafetimi giyindim, sen de giyin. Zaten giyinik. Yuh. Neyse. Senin çantan nerede ya? Okulda benimki. He. Tamam. Koyayım şunları. Benim. Neyse. Ay. Kabul. Tamam, ben gidiyorum. <coughs> Şunu takayım. Bunu çıkartayım. Tamam, bay bay. Dur beni. Aman neyse. Geldim geldim. Niye beni beklemiyor? Beklemek istemiyorum. Gelsene iki dakika şunu oyna. Tamam. Tuttum bile. Aman neyse. Hep dur. Evet. Kızlar, bizimkiler nerede ya? Gel kesin geldi. <gasps> Ne? Ne oldu ya? Yok bir şey. E, yok bir şey. Bana kahvaltı hazırlar mısın arkadaşım? İyi tamam. Ay bunu da ben yapıyorum. Senin ayağın yok ki. Ne dedim? Yok bir şey. Evet. Koyalım. Evet. Just go free. Hadi bakalım. Ay dur sana şöyle koyayım. Ee, şey. Neyse hadi yiyelim bakalım. Çok tatlı. Neyse hadi gidelim ya. Tamam hadi gidelim. Çocuklar tek sıra halinde gelin. Ay iki sıra halinde. Tamam öğretmenim. Kalk. O geldim geldim. Ay ne zamandır iki sıra halinde gidiyoruz? Ne bileyim hadi. Ay şunu da yiyeyim. Yum yum yum. Evet çocuklar, dersimiz var var. Şurayı. Evet ya. Evet şöyle yapalım. Ne konuşuyorsun bakayım lan? Hiçbir şey hocam. Hiçbir şey hocam. Evet şimdi iki artı iki eşittir. Kim çözecek bunu? E şunu alayım bir dakika. Ha, kim alacak?
Ee, hocam ben çözerim hocam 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 ben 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 hocam beni seçin hocam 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 hocam. Kızım sen gel. Ben mi hocam? Ben hocam. Evet kızım sen gel. İyi, tamam. Hocam yapıyorum. Ol hocam. Tik. Git. Allah'ım yarabbim. Kıza diyecek kelime bulamadım. Evet kızım. Şimdi okulun en akıllısını çağırıyorum. Kızım sen gel. Tamam hocam. Geleyim. bir, iki, dört. Aferin benim kızıma. Ay, hocam ne yapıyorsunuz siz? <coughs> Şimdi ise daha geçiyoruz. Evet şimdi geri konuya geçiyoruz. on artı eşittir on daha. Kaç bunu kim çözecek? Hı. Oğlum sen gel. Ben mi hocam? Evet. Hadi bakalım. <coughs> Bunu da yap. Tamam hocam. Bekliyorum seni burada. yirmi, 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 yirmi. Tamam. Yapıyorum hocam. Tamam. yirmi hocam. Aferin benim oğlum. Ah. Tamam çocuklar, kağıtlarınızı veriyorum. Oturun. Teşekkür ederim. Tamam. Hadi bakalım gidip kağıtları alalım. Ay hoca da yok ha burada. <laughs> Neyse olsun. Bu ne hep geliyor lan? Evet. Kaç, kaç kişiyiz biz? bir, iki, üç, dört, beş. Buradan kaç tane çıktı? bir, iki, üç, dört, beş. Ay. Neyse bazı kağıtlar atalım. Evet geliyoruz. Uy. Uy. Evet çocuklar al kızım. Yuhuu artı. Yuhuu. Teşekkür hocam. Buyurun. Ay dur bir dakika kızlar, durun durun durun. Ne oldu hocam? Bunlar sizinkiler değildi ya. Allah'ım ya. Kafam karıştı görüyorsun değil mi? Yaşlılık işte. E, hangileri bizim? Bir dakika bekle siz. Şunu atalım.
<coughs> Sizinki bunlar. Hop. Hatta dur. En kötüleri. Dersinizi çalışın. Dersini çalışmayı bırakın. Evet, al kızım. Al kızım. Aa. Hocam ben o kadar kötü değil miydim? Evet kızım. O kadar kötü değildim. Al sen de şunu, yürü git şimdi. Evet çocuklar, dersimiz bitmiştir. Hadi bakalım. <coughs> Ya olamaz ya. Anneme ne diyeceğim şimdi ben? Uf, neyse. Bulaşık suyunu da kapatırım. Kanka bana da öğretsene. Bana da ne olur. Ya yürü gidin be. Öf. Kanka Allah rızası için. Ne iş bunlar ya? Neyse. Evet koyalım. Ay. Evet koyalım oynayı. Şöyle. Bak şunu şöyle koy. Şöyle, şöyle bak koyalım. Tamam. <laughs> Evet koyarım. Evet koyamıyorum. Lan. Heh. Ağzına. Aa. Ama yani şimdi arkadaşlar oyun <laughs> sonunda. Neyse evet. Gidelim evet çocuklar, gidebilirsiniz. Kanka Allah rızası için. Ne yapıyor bunlar ya? Neyse oturalım bakalım şurada. <coughs> Evet. Ee, ne yapıyorsun? Evet sırada böyle. Hiç. Ne yapayım? Oturuyorum. Yani oturup da ne yapıyorum? Hiç. Yapıyorum bir şey işte. He, tamam. Benim de benim de benim de benim de çıkar mısın? Ne? Evet.